Merhaba değerli havaseverler, bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber günlerden bugün 11 Nisan'ı gösteriyor. 11 Nisan itibariyle etkili olmasını beklediğimiz ülkemiz genelinde kar yağışı hakkında konuşacağız ve Nisan sonlarına doğru beklediğimiz soğuk hava atağı hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce WhatsApp grubumuza açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Tarihler 11 Nisan saat 1 civarlarını gösterdi, yani öğleden sonra saat 1 civarlarını gösterdiğinde soğuk hava atağının Marmara üzeri ve Marmara ve Karadeniz üzerinden, yani kuzey üzerinden ülkemize giriş yaptığını görüyorsunuz. Eksi 35 çekirdekli bir soğuk hava atağımız bu. Kutup kökenli bir soğuk hava atağı. Bu soğuk hava atağının İstanbul'un üst kesimlerinde tutucu kar yapacaktır. Kar yağışı yapacağını düşünüyorum. Ama alt kesimlerinde karla karışık yağmur şeklinde seyredecektir. Karadeniz kıyı kesimlerine kar sınırı 350 metre yüksekliğinde. Ama şöyle söyleyeyim, kıyıya sıfır olan bölgelerde ise sulu kar geceye doğru kar yağışına çevirecektir. Ama kar sınırımız bizim şu anlık 350 metre ve üzeri kar sınırımız var Karadeniz için söylüyorum. İç Anadolu için geneli için yine yoğun kar yağışı bekliyorum. Yine Doğu Anadolu için de yoğun kar yağışı bekliyorum. Ama Doğu Anadolu'ya şu anlık kar yok. Belli bir tarihten sonra gelecek. Tarihleri 12 Nisan'a getirdiğimizde soğuk hava atağının en etkili olduğu dönemlere giriyoruz. Soğuk hava atağı Marmara üzerinden çekilerek biraz az etkisini bırakıyor daha doğrusu. Karadeniz üzerinden Doğu Anadolu'ya doğru yayılmaya başlıyor. Şöyle hemen cephe yağışı gelecek bu arada. Cephe yağışı gelecek. Şöyle ilerleteyim bir size söyleyeceğim. Evet. 13 Nisan'a getirdiğimde ise özellikle 13 Nisan itibariyle 13, 14, 15 Nisan itibariyle bir bakayım tarihlere. Evet, ilk önce Doğu Anadolu'nun giriş vaktini söyleyeyim. 11 Nisan gece saatlerine Doğu Anadolu'da kar yağışı başlayacak. Güney Anadolu'da da kar yağışları başlayacak yine. İç Anadolu'da 12 Nisan akşam saatlerine doğru kar yağışı çekilecek. Karadeniz kıyı kesimleri için, yani Karadeniz için konuşuyorum şimdi. Karadeniz için de kar yağışı 11 Nisan gece itibariyle en etkili olmaya başlayacak. Güzel tutucu kar yapacaktır. Yoğun kar yağışları olacaktır. Ege ve Akdeniz için de bol bol yağmur bekliyorum. İç kesimlere doğru bakan illerimizde ise Ege ve Akdeniz'in aralıklı yüksek kesimlerinde kar yağışı bekliyorum.
Şöyle tarihleri 14 Nisan'a getirdiğimde soğuğun iyice ülkemize doğru yerleştiğini, etkili olduğu yerler arasında özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde en etkili olduğu vakitler aralığında 14 Nisan'da. Yine özellikle Elazığ, Malatya, Tunceli hattında, yine Sivas hattında çok şiddetli kar yağışları bekliyorum. Yine Doğu Anadolu'nun diğer illerinde de hepsinde yine yoğun kar yağışları bekliyorum. Yine Karadeniz için de geneli için söylüyorum kar yağışı bekliyorum. Marmara için ise dediğim gibi İstanbul'un üst kesimleri ve İstanbul'un üst kesimleri, alt kesimlerinde karla karışık yağmur, gece saatlerine doğru kar yağışı seyredebilir bir ihtimal. Ama karla karışık yağmur yağmur şeklinde seyredeceğini düşünüyorum ama üst kesimlerde tutucu kar olacaktır. Ege ve Akdeniz için de 14 Nisan civarında zaten soğuk hava atağı oradan çekiliyor ama aralıklı güzel yani yağmurlar olacaktır. Şöyle tarihleri 15 Nisan'a getirdiğimde ise soğuk hava atağının yavaş yavaş ülkemizden doğru çekildiğini görüyorsunuz. Şimdi benim Nisan sonunda beklediğim soğuk hava atağına geçelim. Nisan sonu beklediğim soğuk hava atağına geçtiğimizde ise tarihleri hemen şöyle 21 Nisan civarlarına getirdiğimde 21-22 Nisan civarlarında yukarıda bir soğuk hava atağımız gözüküyor. Ana yukarıdaki çekirdeği yine bu kutup kökenli kuzey üzerinden gelen bir soğuk hava atağı, alçak basınç yukarıya doğru tırmandığı için soğuk hava atağını direkt bize doğru itiyor. Eksi 42 çekirdekli bir soğuk hava atağı ama bize gelen eksi 35. Şöyle tarihlere 24 Nisan'a getireyim bir hemen. Neler değiştiğine bakalım. 24 Nisan'da şu anlık Marmara üzerinden, yani Balkanlar üzerinden ülkemize giriş yaptığı gözüküyor. Fakat sonra sistemin şekli değişiyor daha doğrusu. Tek çekirdek olarak ana çekirdekten ayrılarak tek blok haline geliyor gördüğünüz gibi. Bak fark ederseniz buradan ana çekirdekten ayrıldı. Direkt ülkemize doğru gelen güzel bir sistem. Bol yağışlı bir sistemdir. İç kesimlere uzun süreli kar yağışı yapacağını düşünüyorum. 2-3 gün boyunca kar yağışı yapacağını düşünüyorum. Yine Karadeniz, Marmara içinde konuşayım. Karadeniz, Marmara içinde kıyılarında, yani alt kesimlerinde yine kar yağışı bekliyorum ama üst kesimlerinde yoğun kar yağışı bekliyorum bu sistem gelirse eğer. Şöyle 26 Nisan'a bir getireyim. 26-27 Nisan civarlarında soğuk hava atağının zaten yukarıda direkt bizim üzerimize doğru yerleştiğini görüyorsunuz. Şimdi şöyle ben bu sistemin gelme ihtimalini %70 %80'lerde görüyorum. Bu soğuk hava atağının gelme ihtimali eğer varsa bile şöyle söyleyeyim, eksi 35 çekirdekli, yani 5500 metrede eksi 35 ise 1500 metrede eksi 10, eksi 15 civarlarında bir şeydir diye tahmin ediyorum. Bu Doğu Anadolu'ya kar yapar. Ortalama 10-15 santim, santim bile söyleyebilirim şu anlık. Yani yine kesin değil ama benim tahminimce yani. İç Anadolu'ya Yine kar yapabilir dediğim gibi 10 santim civarı. Marmara'ya 5-10 santim arası. Yine Karadeniz'e yine 10 ile 15 santim arası. Ege ve Akdeniz bölgelerine bile kar yağışı yapabilir bu sistem. Nisan'da beklediğim benim bu son sistem. Belki Nisan'dan sonra yani diğer ayda bir tane daha bir sürpriz bir sistem gelebilir. Yani Ege Akdeniz için ortalama 5'er santim kar bekliyorum. Öyle söyleyeyim size. Benim bu sistemden umudum var. Bu yakın zamanda gelen sistemden daha iyi ve daha bol yağışlı. Soğuk olarak da çok ülkemizi rahat şekilde etkileyecek. Çünkü diğerinin soğuğu bazı şehirlerimize yetmediği için yağmurla ilk başta karşılaştılar. Sonra kar yağışına çevirdi. Bu rahatlık da bize kar yağışını getireceğini düşünüyorum. Bu sistem hakkında da konuştuk. Ben dediğim gibi gelme ihtimali %70 %80 civarlarında görüyorum. Bugün anlatacaklarım buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Genel bir özet geçersem 11 Nisan'da beklediğim sistemde zaten ülkemize giriş yapmış şu an. İç Anadolu'da bol bol kar yağışı bekliyorum. Doğu Anadolu'da da bol bol kar yağışı bekliyorum. 12, 13, 14 Nisan civarlarında. Yine Karadeniz içinde bol bol kar yağışı bekliyorum. Ege ve Akdeniz'in iç kesimlere bakan bölgeleri de yüksek kesiminde kar yağışı, diğer taraflarında yağmurlu bekliyorum. Yine Marmara'nın üst kesimlerinde kar yağışı, tutucu kar olacaktır. Alt kesimlerde karla karışık yağmur ve yağmur olarak seyredecektir. Anlatacaklarım buraya kadardı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.